Nvidia'nın hatalarından ders alması mı diyelim e, ve gerçeği aslında birazcık görmesi diyelim. Nedir bu? Nvidia'nın süperleri R T X dört bin seksen Super, GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Super ve R T X dört bin yetmiş Super. E, üç tane kart var. E, önemli bir güncelleme. Şimdi şöyle baştan şu, şu şekilde söylememiz lazım. Şimdi öncelikle Nvidia dört bin serisinde bir beden büyük gösterdi. Bunu en başından beri söylüyorum. E, bir beden kartlarını büyük gösterdi. dört bin altmış dediği kart aslında dört bin elli belki de. Dediğim gibi dört bin yetmiş Ti diye bir kart çıkarttı. O aslında dört bin seksen olarak çıkıyordu, söyledik. Sonra dört bin yetmiş Ti olarak geri çıktı vesaire. Böyle böyle Nvidia aslında, e, üç bin serisine nazaran hiçbir şey yapmamış gibi oldu. Verdiğim örnek gibi bir dokuz yüz altmışa bakın, e, G T X dokuz yüz altmışa, bir de G T X bin altmışa bakın. Aradaki farkı anlarsınız bu şekilde. Şimdi gelelim kartlarımıza. Şimdi burada kartlarımız aslında üç tane, e, kart var. Özellikle dört bin yetmiş, e, seviyesindeki kartları ben hiçbir zaman önermedim. Yani bireysel olarak tabii ki alabilirsiniz dedik ama ben kanalda iki tane sistem toplaması önerisi yaptım. İkisi de dört bin seksenli. Çünkü dört bin seksenin, e, altına, e, kart öneremedim dört bin serisinde. dört bin doksan zaten başka bir tarafta. Onu alan zaten alıyor. Onu ayrı bir şekilde söyledik. Ama her işe hitap etsin dediğimiz kart dört bin seksen. dört bin seksen hala güncelliğini koruyor. E, dört bin seksen süper kartı, evet onun yerine gelecek ama dört bin seksende çok bir şey kaybetmiyorsunuz ama Nvidia'da yetmiş tarafında bayağı bir sıkıntı, yedi numarasında bayağı bir sıkıntı olduğunu gördüğü için hem yetmiş Ti süper var hem de yetmiş süper var. İki tane kart var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. dört bin altmış ve dört bin altmış Ti'de de çok büyük sıkıntılar var. Hatta orada bayağı büyük bir sıkıntı var. Nvidia bunun da farkında anladığım kadarıyla ama şimdi onlarla ilgili bir mesele yok. Bakalım orada bir şeyler yapılabilir mi falan. O ayrı bir şey elbette. Yani dört bin altmış dediğimiz kart dört bin elli aslında arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Gördüğünüz gibi burada farklılıklar birazcık var. Yani evet, e, çekirdekler biraz artıyor ama o kadar, e, dört bin yetmişlerdeki gibi, onu da göstereceğim. O kadar artmıyor. Yani burada şöyle bir şey var. dört bin sekseni ucuza bulabiliyorsanız tercih edebilirsiniz. Beklemek istiyorsanız, vakit varsa bekle. Ama dört bin sekseni kampanyada buluyorsan gayet güzel bir şekilde alırsın. Hiç bekleme. Yani boşuna o şeyi yapma. E, falan hiç o beklenecek bir şey değil yani. Onu söylemek istiyorum. E, burada genelde çok bir fark yok. Çünkü kötü bir kart değildi. Yani ben de farkındaysan tek, e, bir kart önerdim. İki tane sistem önerim var dört bin serisinde. E, ikisi de dört bin seksen. Çünkü başka kart yok. Üstü zaten dört bin doksan. O zaten ayrı bir şey oluyor. Herkese hitap etmiyor vesaire. Çok pahalı. E, onu alan zaten alıyor. Ayrı bir şey oluyor. Evet, gördüğümüz gibi burada çekirdekler evet elbette süperde biraz daha fazla artıyor. Bu doğru bir şey. Bir muazzam bir fark yok. Bunu söylemek istiyorum. E, genelde kartın yapısı aynı. E, şeylerde bir problem yoktu. Bu kartta zaten çok kötü bir kart değildi. Bellek olarak aynıydı. Bit, bellek, arayüzü vesaire iki yüz elli altı bit. Bunların da artık yavaş yavaş artması gerekiyor. O ayrı bir şey elbette. Her şey ortada zaten gördüğünüz gibi. Her şey ortada. Çekirdekler falan farklılık var ama birbirlerine yakınlar. Gördüğünüz gibi mesela on bin iki yüz kırk diyor.
E, dört bin seksen Super'de. E, dört bin seksene bakıyorsun dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz. Evet dört bin seksen Süper, e, fazla ama çok bir farklılık yok. Çünkü zaten güçlü kart. Bunu da söylemek isterim. Onlar da bellekler falan zaten üstte orada. Hepsi aynı zaten. Evet dört bin yetmiş tarafında da arkadaşlar şu anda, e, kabataslak gösteriyorum. dört bin yetmiş Ti Süper, bir de dört bin yetmiş Süper. Şurada iki tane kart var. Bir de normal kartlarımız dört bin yetmiş, dört bin yetmiş Ti. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar dört bin yetmiş, e, kartının güçlerine baktığınız zaman, e, burada dört bin yetmiş kartının aslında çok düşük kaldığını, dört bin yetmiş Ti ile bu, e, mevcut piyasada olan dört bin yetmiş, dört bin yetmiş Ti arasında çok büyük bir farklılık olduğunu görüyoruz. Burada dört bin yetmiş diyorsun, bu kart aslında, e, dört bin altmış ama bunu insanlar farkında, yani salak değiller. dört bin yetmiş Ti diyorsun. Bak bu dört bin yetmiş Ti kutusunda dört bin seksen yazıyordu bak. dört bin seksen yazıyordu. Bunu son anda tepkiler üstüne dört bin yetmiş Ti yazar ama dört bin yetmiş Ti de değil bu kart. Bu kart dört bin yetmişin kendisi aslında. Bu kadar, hani bir beden de iki beden büyük göstermiş. Yani bu, bu inanılmaz bir şey gerçekten. Rekabetin ne kadar önemli olduğunu burada görüyoruz. Yani Nvidia gerçekten bu seride çok büyük satıyor. İşte yazılımla şöyle olacak dedi, yok efendim frame generation falan, D L S S'ler ne? Hayır, öyle bir şey değil bu. Öyle bir şey değil. Söyledik bak, G-Sync kadar, FreeSync kadar basit bir şey dedik. Anlattık. Ne dedik biz? dört bin yetmiş kartı aslında dört bin altmış dedik. beş bin sekiz yüz seksen sekiz. Bunlar kabataslak şeyler. Hani fikir versin diye söylüyorum tabii ki. Güçlü yani. Bu kuda çok yüksek tabii ki. Bunda inanılmaz çalışırsın. Tabii ki ama diğerleri bakın aradaki farka bakalım. Burada bir sürü dört tane dört bin yetmiş diye geçen o seride geçen kart var. Tek bir tane dört bin yetmiş var burada. O da dört bin yetmiş Ti Süper. Bak kaç tane isim orada. dört bin yetmiş Ti'nin de süperi. Yani bu çünkü bu kartta gör on altı gigabayt bellek, iki yüz elli altı bit arayüz ve CUDA çekirdekleri dört bin yetmişe yakışır şekilde sekiz bin dört yüz kırk sekiz. Diğerlerinde de evet var, mesela dört bin yetmiş Ti var, çok güçlü. Evet mesela şu dört bin yetmiş dediğimiz düz düz dört bin yetmiş beş bin sekiz yüz seksen sekiz CUDA ile çok büyük bir fikir vermesi açısından çok önemli bir şeydir. dört bin altmıştır, dört bin yetmiş değildir. Yani burada dört tane dört bin yetmiş diye geçen kart var. Hep bir, yani bu kadar karma karışık bir şey aslında. Keşke şunların isimlerini doğru çıkarsaydın. dört bin yetmiş demeseydin buna, dört bin altmış deseydin bu sorun çözülseydi. Burada da dediğim gibi arkadaşlar şu dört bin yetmiş kartını alabilirsiniz ama çok uyguna buluyorsanız alın. Genelde beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü CUDA çekirdekleri çok düşük. Burada dört bin yetmiş Süper var ve, e, dört bin yetmiş Ti var. Efendime söyleyeyim. Ti zaten şeydi, güçlü bir karttı. Sıkıntı yok Ti'de. Ti kötü bir kart değildi. Ama Ti Süper, Ti'nin üstüne Ti Süper var. Bakın gördüğünüz gibi yedi bin altı yüz seksen, sekiz bin dört yüz kırk sekiz. E, bir şey yapabilirsiniz ama şöyle bir sıkıntı var. Bellek arayüzü arkadaşlar yüz doksan iki bit. Şimdi bu kartın bellek arayüzü yüz doksan iki bit. Şimdi bellek bant genişliği, biz bunu söyledik. Bu genelde önemli bir şey. Yani bunu umursamamazlık edip işin içinden çıkamıyoruz ve bellek miktarı da on iki gigabayt. Dolayısıyla dört bin yetmiş Ti evet ama CUDA çekirdekleri falan üst. Fena değil dört bin yetmiş Ti'nin. dört bin yetmiş Ti Super'e geldiğimiz zaman da o gerçekten düzgün bir dört bin yetmiş kartı. Yani dört bin yetmiş nedir'in cevabı aslında dört bin yetmiş Ti Super. Yani şu kartı geldiği zaman dört bin yetmiş Ti Super geldiği zaman güvenle, eğer fiyatı da düzgün çıkarsa, düzgün hesaplanırsa, e, güvenle alınabilecek kartlardan bir tanesi. Yani dört bin yetmişin cevabı aslında. Bunu söylemek istiyorum.
E, bayağı üst yani bayağı üst arkadaşlar. Orada dört bin sekseni de az önce gösterdim. Bak onu da kampanya kovalayarak. Evet bakın gördüğünüz gibi dört bin seksende dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz C U D A'yla, e, teoride yani anlaşılsın diye söylüyorum. Ve yapı olarak da gayet düzgündü. Belleklerden falan da öyle çok fazla kırpılmadığı için bir standardı vardı. Burada çok yakınlar. Yani ben yani dört bin seksen ile dört bin seksen Süper arasında çok yakın oldukları için, e, biraz tabii ki biraz bir açıklık var. on bin iki yüz kırk, dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz elbette. Ama diğer taraflarda da herhangi bir sıkıntı olmadığı için güvenle dört bin sekseni önermeye devam ediyorum. dört bin seksen burada bayağı iyi, iyi görünüyor tablolar, e, açısından böyle. Ha fiyat şöyle bir şey elbette. Bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. dört bin serisindeki hiçbir kart üç bin için de geçerli. Kötü değiller. Bakın kötü değiller. Tekrar söylüyorum, kötü değiller. Eğer fiyatları uygun bulursanız, normal fiyatının altında kampanya bulursanız, benim hep söylediğim gibi bu üç bin serisiymiş, dört bin serisiymiş hiç fark etmez. Uygun fiyatı bulursanız tercih etmeye devam edebilirsiniz. Bir problem yok. Yani kötü kart diye bir şey yok. Burada dört bin yetmiş için de geçerli. Evet kart dört bin yetmiş diye geçiyor. Aslında dört bin altmış defalarca anlattık, doğrudur. Ama sen çok iyi bir, çok uyguna, çok iyi bir fiyata bulduğunda gayet tercih edebilirsin. Ha bu arada Nvidia'nın evet Türkçe'de Nvidia'da gayet düzgün, düzgün bir şekilde Türkçe'ye çevirmiş. Bir tek şeyi anlamadım. Burada, burada bir tek R T X üç bin altmış ailesi diye yanlış bir başlık var. Hani başlık yanlış. Burada dört bin yetmişleri konuşuyoruz falan. Onu bir, yani şu başlığın bir değişmesi gerekiyor anladığım kadarıyla. Onun haricinde hani şeyler falan, çeviriler, bu Nvidia'nın hani, e, tanımlaması böyle, e, standart, düz bir şekilde tanımlama yapması, çok iyi bir şekilde birleştirmesi teknik özellikleri. Bu da Nvidia'nın, e, ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Burada çünkü kafa karıştırmadan her şeyi anlatabiliyor. Evet arkadaşlar, özellikle şu bu seride en çok eleştirdiğimiz kısımlardan bir tanesi bellek, e, bant genişliği. Bakın dört bin yetmiş gibi bir karttasın, dört bin yetmiş Ti diyorsun, dört bin yetmiş Süper diyorsun, yüz doksan iki bit diyorsun. Zaten bunu dört bin yetmiş Süper yüz doksan iki bit istese de yapamıyor. Ama şurada dört bin yetmiş Ti Süper dediği kartta çok güzel bir dengelemeyi yakalamışlar. Onu iki yüz elli altı bit olarak, e, çıkartmışlar. on altı gigabayt, on altı gigabayt bellek şeyinden dolayı, e, miktarından dolayı o dengeleme bir şekilde sağlanmış. O iyi olmuş. Onu söylemek isterim. Diğerleri on iki gigabaytta kalmış. yüz doksan iki bit diyor. Tamam neyse işte. E, peki şey ne olacak? İşte dört bin altmış tarafına bir şeyler yapılabilir mi? Onu bakmamız lazım. E, bir şeyler yapılabilir mi? Orada da bir kart çıkartabilirler mi falan diye. E, dört bin altmışların o süperleri falan olabilir mi? Çünkü orada da bayağı bir dengelemenin sağlanması gerekiyor. Gerçekten sıkıntı büyük orada da. üç bin altmış Ti bir de dört bin altmış Ti. Bakın üç bin altmış Ti saf olarak söylüyorum. Kartı düz bir şekilde söylüyorum. Nesil ve jenerasyon olarak söylemiyorum. Düz bir şekilde söylüyorum. üç bin altmış Ti dört bin altmış Ti'den daha iyi durumda. dokuz yüz altmışa bakın. Bir de bin altmışa bakın. Aradaki farka bakın. Bir de üç bin altmışa bakın. üç bin altmış Ti'ye bakın. dört bin altmış Ti'ye bakın. Aradaki farka. Yani oldu mu derseniz olmadı. Olmadı ama burada bu şekilde bu şekilde hatalarını düzeltiyorlar. Bu da bir şey. Evet, kabaca toparlayacak olursak arkadaşlar. Hiçbir kart kötü değildir. Sadece fiyatlandırmasına bakacaksınız. E, üç bin serisine gelince üç bin serisi de hala devam edebilir. Stoklar vesaire gelebilir. E, uygun fiyatı bulduğunuz müddetçe üç bin serisinde alabilirsiniz. Problem yok. Bunu söyleyeyim. iki bin serisi falan eski kaldı artık. Onu söyleyeyim. O ikinci ele falan o ayrı bir şey, ona ben karışmam. Ama e, bin serisi bayağı eski kaldı. Mümkünse artık R T X'li kartlar olsun. O iyi bir şey tabii ki. E, Yani jenerasyon farkı da olduğu için mümkünse R T X yazan kartları tercih etmek daha iyi, onu söylemek isterim. Çünkü bir süre sonra hani sadece kartın gücü değil, jenerasyon nesil farkı da e, önemli bir hale geliyor. Bu yüzden e, benim tavsiyem üç bin, üç bin altmıştan, e, üç bin altmış Ti ve yukarısı. Tabii ki dört bin serisinin hepsini söylüyorum. Fiyatları uygun bulduğunuz müddetçe tercih edebilirsiniz. Bir problem yok. Bunu da söylemek isterim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.